Bugün sizinle birlikte bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar, bugün diye Classrooms eski bir oyun. Farkındaysınız. Bu tarafta 14 VS 20 VS var ya. Sesim sanırım. Bunu oynayacağız. Herhalde ben bu oyunu şeyden gördüm. O oyunu yükledim arkadaşlar. Kanala aşağıdan abone bu arada. Ses çıkarmayalım. Hasta çok korkunç. Ev karanlık.
What the hell this place?
Kullanıcı adın ne? Adın ne kullanıcı adın?
Boş ver.
Girip izleyeyim.
Boş ver, boş ver. Sesin gidiyor bu arada.
Kapat, tekrar başla. Ben de istek şey yapayım.
Başlarım ama. Sinir oluyorum bak ha. Suya susun, vallahi sinir oluyorum. Ben de mal gibi burada bekliyorum anasını satayım ya. Bir şey mi, korkunç bu. Sinek sesinden korktum ya. Son ses de bir de. Ekranın köşesi kırık anasının nikahı gibi. Oradan oynayamıyorum. Kanalı beğenin arkadaşlar, videoyu beğenin. Hadi bakalım. Baş. Evet, işte bu. Sessiz olacağız arkadaşlar. Amına koy. Arkadaşlar, bu oyun ses oyunu bu arada. Eğer ses çıkarırsak bizi öldürülebilir. Buraya gelirler mi bilmiyorum.
Oh shit, the door is locked. Have to look for the key.
Ananı sikeyim. Adamın sesinden korktum ya. O ne lan? Ne lan o?
Buradan anahtar bulacağız herhalde. Oo. O ne lan? Siktir git ama. Bizi uğraştırıyorlar ha. 2 saat bunu aramakla mı uğraşacağım ben? Ananı sikeyim ya. <clears throat> Restart. Arkadaşlar, sessiz oyunu bu. Sessiz olacağız. Unuttum, bağırdım yanlışlıkla. Beşimizden geliyor yoksa. Susalım. Konuşmadığıma bakmayın. Oraya geçelim, konuşacağım. O. Arkamdan geliyor piç. Piç. Ya lafın gelişi bir bağıram dedim. Anasının nikahı gibi peşimden geliyor. Bu ama koşması da hayvan gibi koşuyorsun. Vallahi ya. Oy neyse, bir daha yapayım. Şaka yapayım dedim. Neyse, hadi gidelim. Bu bölüme geçmezsem ben söverim bu arada. Son seste.
Açıl açıl amına koydum açıl. Ne oldu lan? Bir de buradan bir şey çıkarsa söverim ha. Oh, şükür. Geçtik arkadaşlar. Şimdi bu bölüme gireceğiz. Bakalım ne olacak.
Hı? Ne? Ne?
Ananı sikeyim. Al lan al amına koyayım al al. Ananı sikeyim. Amına koyayım korktum şerefsiz piç. Oyun oynuyoruz. O aynı hayvandan iki tane var. Umarım tekrardan başlamıyoruzdur. Vallahi. Tekrardan başlıyoruz.
Kim veriyor ki ya?
Arkadaşlar sinir olursam ben videoyu bitiririm ha. Sinirinden ekran. Korkudan. Yemin ederim amına koyarım. Arkadaşlar çok sinir oldum. Vallahi çok zor. Sessiz olacağım. Bir dakika. Arkadaşlar tekrar oynuyoruz. Haydi bakalım bismillahirrahmanirrahim. Çok sinir oldum biraz önce. Hadi bakalım sessiz oluyoruz.
Açıl, açıl. Ya bana gitsene sen. Gitsene sen. Niye gitmiyorsun sen? Yamuk gidiyorsun. Dümdüz yolundan gideceksin kardeşim. Arkadaşlar sizin çok küçük sesi var. Oyun sesi geliyor mu bilmiyorum. Benim sesim geliyordur inşallah tabi. Bu videonun burada sonuna geldim. Çok küçük gittim çünkü. Valla burada sesi var. Çok küçük gittim. Bu videonun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Aşağıda abone olun. Beğenmeyi unutmayın. Bay bay. Kapatmayın da.